Ailenin de ısrarla burada e, açıklanmasını istediği bir husus. E, Samet Bey'in öldürülmesi e, kesinlikle Samet Bey'in usule aykırı bir şekilde belediye imkanlarını kullanmak suretiyle sana bir menfaat vaadinden kaynaklanmamıştır. E, sanık soruşturma evresinde dört kez ifade vermiş ve dört ifadede de birbiriyle çelişen beyanlarda bulunmuştur. Bugün e, duruşmada da e, diğer dört ifadesiyle çelişen yeni bir beyanda bulunmuştur. Yeni isimler vermiştir. Dolayısıyla e, anlattığı hususlar e, tamamen kurgudur. Bugün de ortaya çıktı. E, Sayın Belediye Başkanı da e, Zeydan Bey de duruşmada söz alıp bunun böyle olduğunu zaten ifade etti. E, ikinci husus, e, sanığın e, Samet Bey'i öldürme fiili bu yargılama kapsamında e, ele alınıyor. Fakat e, aile ve Samet Bey'i sevenler e, Samet Bey'in e, siyasetin kirletemediği temizlikte bir insan olduğu, Sayın Belediye Başkanı'nın da sırf bu özelliği nedeniyle yirmi yıldır kendisiyle e, çalışmayı tercih ettiği herkes tarafından bilinen bir gerçek. E, dolayısıyla e, hedefin Samet Bey olmadığını, e, başka e, hesaplara kurban gittiğini düşünüyor aile. Soruşturma evresinde yapılmayan, e, özellikle sanığın cep telefonunun imaj kaydının incelenmemesi, sanığın evinin aranmaması gibi çok bazı temel soruşturma işlemlerinin tamamlanmadan iddianamenin düzenlenmesi nedeniyle olayın arkasında varsa biz bir azmettiren ya da başka bir ilişki, bunların araştırılmadığını düşünüyor aile. Dolayısıyla e, bir dahaki celsede dinlenmesini talep ettiğimiz tanıklar ve dosyaya kazandırılmasını istediğimiz deliller e, ele alındığında bu hususların ortaya çıkacağını düşünüyoruz. E, yine ailenin talebiyle söylüyorum. Şayet e, bu olayla ilgili e, bilgisi, görgüsü, duyumu olan varsa doğrudan Cumhuriyet Savcılığına başvurarak e, bilgi verebilirler. CİMER'e başvurarak bilgi verebilirler. Aileye ya da bize ulaşarak da bilgi verebilirler. Biz bu konuda olayın berrak bir şekilde ortaya çıkması için her türlü işbirliğine e, açığız. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?